Arkadaşlar merhabalar, bendeniz Özgür Maral. Bugün ayın yirmi dokuzu. Video çekmeden önce bugün ne çekeyim, ne anlatayım diye oldukça fazla düşündüm. Piyasada yaprak kımıldamıyor. Ama yine de bir video çekeyim, videosuz bırakmayayım kanalı diye düşündüm. Piyasada yaprak kımıldamıyor arkadaşlar. Yani kımıldamadığı için de anlatacak çok fazla bir şey aslında yok. Sadece biraz dertleşmek ve son fiyat kontrollerini e, bakmak e, durumundayım şu an. E, onun için arkadaşlar şöyle çok da fazla bir şey anlatamadan. Bir de madem öyle arkadaşlar e, bir şeyden bahset demişlerdi, onu bir bahsedeyim ben de. Şuradan önce bir fiyatlara bir bakalım. Arkadaşlar ne olduysa şu an her şey yatay bir şekilde stabil halde gidiyor. Bir barut atıldı. Artık bu barut kaç günlük bir baruttu? Ne kadar müdahale ediliyor? Her gün müdahale var mı? Nasıl oluyor? Bunu e, şu an için çözemiyoruz. Bunu belki bir on gün içerisinde ortaya çıkacaktır. Ancak anladığım şey şu, daha da geriye gitmedi. Yani bir işlem yapıldı. Bir müdahalede bulunuldu. Piyasanın ortak görüşü bunun e, bankalar eliyle döviz satılması şeklindeydi piyasaya. Kimine göre şirketlere çıkarılan kredi kararıydı. Bilemiyoruz. Sermaye kontrolü gibi. Ancak şu barut şu anlarda işliyor. Yani anlatacak, söyleyecek çok fazla bir şey yok. Dünkü fiyatlarla, bir önceki fiyatlarla aynı şekilde gidiyor. Yani çok stabil bir halde devam ediyor. Bugün dolar on altı altmış üç, euro on yedi lira kırk dört kuruş, gram altın dokuz yüz yetmiş iki lira, ons altın bin sekiz yüz on sekiz dolarda seyrediyor kıymetli arkadaşlar. Dolarda şu an e, yaprak kımıldamıyor. Stokastik R S I'ye bakarsanız artık günlükte e, aşırı satım bölgesinde bulunuyor ve daha da çok fazla inecek bir yeri kalmış gibi gözükmüyor. Yani sıfır bölgesinde gözüküyor. Bunun bir şekilde yukarı doğru kalkması gerekiyor teknik anlamda. Ama bu günlükteki bu pozisyon kaç günde gerçekleşir, ne olur, bunu bilemeyeceğiz. Ne kadar para satıldı, ne oldu, döviz, e, onları da bilemeyeceğiz. Alınan kararlardan mı bu şekilde dolar yataya bağladı? Tam bir şu an için bir muamma durum söz konusu. Ee, bir süre yatay gitmesini ve daha sonra on sekiz otuz dokuza gitmesini ben bekliyorum. Daha önceki videolarda bahsettiğim gibi, yani anlatacak, şu uçacak, şu an şuraya kaçacak diyebileceğimiz pek bir e, nokta gözükmemekte. Şu an dört saatte iki fiyat arasında sıkıştı. on altı kırk ile on altı seksen arasında sıkıştı. on altı seksenden sonra e, bir e, yükseliş trendine tekrar girebilir. Acaba bu para peyderpey her gün mü satılıyor?
Yani e, çünkü şu çok büyük bakın bir mum, yani diğerlerinin en az on on beş katı bir satış oldu, yedi. Bir küçük düzeltme yaptı. Sonra tekrar aynı seviyelere geldi ve yatayda şu an devam ediyor. on altı altmışlarda devam ediyor. Bu durumdan e, arkadaşlar e, bu şekilde gidebileceğini düşünmek biraz yanılgı olur gibi gözüküyor. E, bir şekilde biraz bu şekilde hareket ettikten sonra, yatayda hareket ettikten sonra artık cephane mi biter? Ne olur? Ne haber alınır? F E D faiz arttırır da ondan sonra bir etkileşme başlar. Suudi Arabistan prensi bir daha mı gelir gider? Onları şu an için bilemeyeceğim. Yani ekonomiyi şu an için bir öngörüde bulunmak hakikaten oldukça zor bir süreç. Hani ons altın için bir şeyler söyleyebiliyoruz yurt dışı. Ama ülke içindeki bu e, müdahaleli döviz kuru e, dalgalı olmaktan daha çok biraz korunaklı ve tutulmalı bir döviz kuru gibi gözüküyor. Euro'da da aynı şey var. Euro'da da yerinden bir kımıldama hadisesi çok fazla gözükmemekte. O da yatay bir seviyede e, gitmekte. O da on yedi seksen beşe bir an önce gitmek isteyecek. on yedi seksen beş onun için kritik bir rakam olacak tekrardan. Aynı şekiller aynı yerlerde gözüküyor. yirmi Aralık gecesini hatırlatan görünüşler bunlar. Ama yirmi Aralık'tan sonra nasıl tekrardan e, yukarı doğru e, bir hadise başladıysa burada da aynı şekilde başlayacaktır diye düşünüyorum. Döviz kuru Türkiye'de her zaman ne olursa olsun ileri gitmiştir diye düşünebiliriz arkadaşlar. E, ons altın cephesinde biraz daha bir geri gelme söz konusu oldu. bin sekiz yüz on altının üstü, şimdi bin sekiz yüz on altıyı destek yaptı. Bir bin sekiz yüz otuz bire çıkmıştı, sonra tekrar indi oralara. Ama bir yükseliş eğilimi olabilir. E, tekrardan bir bin sekiz yüz on altının üstüne çıkıp bin sekiz yüz otuz altılara tekrar gelebilir diye düşünüyoruz. Yani altının, ons altının ne halde olduğunu, niye bu durumlarda olduğunu dünya küresel anlamda daha önceki videolarda açıklamaya çalışmıştık arkadaşlar. Faiz artırımları ve enflasyonla mücadelenin sonuçları olarak gözüküyor bu. E şimdi e, gram altına baktığımız zaman gram altında gram altında dokuz yüz yetmiş üç lira gözükmekte. bin liraya çok çok geçmişken bin kırk lira falan oldu bir ara. Sonra işte bu bin kırk lira ne zaman olmuştu? on üç Haziran'da. Sonra bir alt kademeye indi. İşte buralarda bir bin otuzlar falan gördük. Oradan sonra ne olduysa şurada işte o doların gecesinde yine bir aşağı doğru bir hücum. Şimdi bu da yatay bir pozisyonda devam ediyor. Arkadaşlar lamıcım yoksa yakın bir zamanda bin lira üzerine bu yine gidecektir. Yani altını durduramazlar. Gideceği yere altında gidecektir diye düşünüyorum. Bu ara Bitcoin biraz düşüyor. Ons altında beraber hareket ettiğini görebiliyorsunuz.
Şimdi Bitcoin de on dokuz bin dokuz yüz seksen beş şu an. dört saatte onun on dokuz bin yedi yüz elli biri var. Eğer onun altına inerse on yedi bini görme ihtimali var. Şimdi orada da takip edecek rakam on dokuz bin yedi yüz elli bir. Ancak e, tabii aşırı da bir satış bölgesinde stokastik R S I yukarı doğru bir çıkış isteyecektir. Buradan bir düzeltme yapmak isteyecektir diye düşünüyorum tekrardan da. Daha aşağı ineceğini ben beklemiyorum ama on dokuz bin yedi yüz elli inerse aşağı on yedi bin beş yüz altmışlarda görülebilir diye düşünüyorum. Tarihi düşüşlerinden birini yine yaşıyor. Gel gelelim arkadaşlar MinexPartner. Ben de bunu sabahtan beri bakıyorum. Burada benim yatırımım da var. Ee, yani yatırımım olduğu için böyle bir şeyin varlığından bahsettim zamanında ve video çektim ve e, para çekimlerimi falan da gösterdim. Yani benim e, şey benim param da var. Yani canım yandığı zaman benim canım da yanıyor ve burası benim babamın oğlunun çift şeyi değil, şirketi değil. dört beş kere de para çektiğimi de burada gösterdim ki çekildi. Son zamanlarda bir iki korkuttu MinexPartner. Ne oldu? İşte bakım, e, performans bakımı diye site şeye alındı. E, Instagram sitelerinde e, o şekilde çıktı. Sonra bütün videolar yapıldı, battı, bitti diye. E, sonra akşamüstü gece yarısı tekrar bir açıldı. Biz de bir oh çektik çünkü benim daha içeride çekemediğim bir param var. Bakın burada göstereyim. Benim de var yani hani sizin olduğu gibi benim de var. Ee, bakın burada henüz daha üç dört günü olan burada bir iki yüz altmış altı dolar, burada bir yirmi dolar, şurada bir yatırım miktarı beş dolar. Nereden baksanız bir üç yüz üç yüz otuz dolar bir para var içeride. Bittiği gibi çekmeye çalışacağım. Geçenlerde yine bir gitti geldi. Ara sıra böyle bir korkutuyor. Korkutuyor. Ee, videoda çek anlat dediler. Ben de bu, bu durumları ben de yaşıyorum, paylaştım. Ee, birkaç böyle işte paramızı çekemedik, alamadık şikayetleri geliyordu. Sonra bu para çek kısmına şurada bir otuz sekiz otuz dokuz dolar bir para var. Bunu bir çekeyim bakayım çekilecek mi diye şöyle bir baktım. Ee, ve buradaki bu yazıyı gördüm şu an. Ee, çoğu kullanıcılarımızın geri bildirimi sebebiyle ödemeler haftalık periyotlarla yapılacaktır gibi. Her hafta bir kere ödeme talebi açabilirsiniz gibi bir şeyler yazıyor. Galiba burayı okumuyorlar. Bunu haftalığa çekmişler ve dördüncü, yedinci ayın dördünde yani dört Temmuz'dan sonra otomatik olarak ilk ödemeler yapılacaktır diye yazmış. Umarım öyle olur. Bizim de içeride paramız var. Babamızın oğlu değil. E, risk barındırdığını her seferinde zaten söylüyorum ve biz de ben de bu riskin içindeyim. Dikkat ettiğim nokta, geçen gün baktığımda sosyal medya hesapları da kapalıydı. Bu beni biraz daha çok korkuttu. Endişe ettirdi. Yani Instagram hesapları vardı, kapandı. Facebook hesapları vardı, kapandı. E, bunlar beni de korkutuyor açıkçası.
Bakalım, umarım bir düzene girer <clears throat> ve bu ayın dördünde para çekim talebi yapıp paramızı çekebiliriz. Çünkü üç dört günde var zaten benim paraların gününün dolmasına ve sonra bir süre beklemeyi planlıyorum. Çünkü çok açıldı kapandı, açıldı kapandı. Ee, ama çekip gitseydi şu ana kadar çekip giderdi de diye düşünüyorum. Gitmez de diye pat diye kapatıp gidebilir diye de düşünüyorum. Çünkü bir, biraz şey güven eksikliği doğurdu. Yani MinexPartner birkaç böyle açıldı kapandı açıldı kapandı yatırım yapanlar biliyorlar. Umarım bir problem olmadan paralarımızı çekebiliriz. Bizim de yatırım içeride var. Önce ben kendi bir paramı kurtarmaya çalışacağım. Bu tip arkadaşlar sistemler riskli sistemlerdir. Zaten bu videolar, reklamları veya tanıtılırken hep bu şekilde anlatılır. Yatırım tavsiyesi olmadan yaptığımız işi anlatıyoruz. Riskli sistemlerdir diye anlatıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Ama paramızı çektiğimizi falan da gösterdik ki gerçekten çektik bugüne kadar, yani bir sıkıntı olmadı. Bunlar benim çekilmiş paralarım. Hepsi cüzdanlara geçmiş, onaylanmış, elimize almışız bunu. Bakalım bundan sonraki geleceğe ne olur? Bu videonun çekilmesini isteyen birkaç arkadaş vardı. Görüş ve düşüncelerim bunlar. Ben de ıı, ilgiyle takip ediyorum. Umarım para çekeceğimiz güne kadar bir kapanma mapanma gibi bir hadise olmaz. MinexPartner yetkilileri de duyuyorsa eğer burada bizi. Gerçi küresel bir firma bu. Sadece Türkiye'nin değil, yani bütün dünyada müşterileri var olduğunu düşünüyorum. Umarım toptan bir kapanma olmaz. Sadece Türkiye olsa belki anlayacağım da işte global üye sayısı üç milyon dört yüz on altı bin altı yüz otuz beş, aktif yatırımcı kırk üç bin yedi yüz elli üç diye e, geçiyor. Bilemiyorum. Umarım başına bir hal gelmeden herkes paralarını çekebilir. Ama ayın dördünden sonra, dört Temmuz'dan sonraymış. Onu da söylemiş olayım diyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmak isterseniz burada e, abonelik butonu bulunuyor. Tıklayıp üye olabilirsiniz. Bu bizi ziyadesiyle sevindirir diyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.